Sonra giriyor. Hayır, girmiyoruz. Siz duruyorsunuz. Hacım biraz dur. Biraz duruyoruz. Bu kortej öne geçiyor. Ondan sonra ikinci kortej oluyor. Hacı abi duruyorsunuz. Yürü dediğimizde yürüyorsunuz. Dur dediğimizde de duruyoruz. Şimdi öne doğru yürüyoruz.
Her gün ihtiyacın karşılanabilmesi için bine yakın insani yardım tırının Gazze'ye ulaşması gerekirken günde ortalama yüz tırın girişine izin veriliyor. Ayrıca başta yakıt olmak üzere birçok kalemdeki temel ihtiyaç malzemelerinin şehre ulaşması da engelleniyor. Mısır hükümetinin Gazze'de ihtiyaç duyulan yardım malzemelerinin şehre girebilmesi için Refah sınır kapısını bir an önce tamamen açması gerekiyor. Buradan bir kere daha acil ateşkes çağrımızı yeniliyoruz. Vicdan sahibi tüm insanlara sesleniyoruz. Dünyanın gözleri önünde gerçekleşen bu soykırım karşısında herkesin üzerine sorumluluklar düşüyor. Herkes yaşanan bu büyük soykırıma karşı harekete geçmeli. Uluslararası kuruluşlar, sivil toplum ve devletler işgalci İsrail'in zulümlerinin önüne geçmek için atılması gereken adımları acil bir şekilde atmalı. Bir an önce İsrail saldırıları durdurulmalı ve acilen ateşkes sağlanmalıdır. Filistin'de on yıllardır zulmeden işgalci İsrail'e karşı gereken yaptırımlar derhal uygulanmalıdır. Bütün İslam ülkeleri ve halkları bir araya gelip tepkisini ortaya koymalıdır. İsrail hukuksuz işgal hareketi ve katlettiği insanlar için uluslararası hukuk önünde ve tüm dünyanın vicdanında hapsedilmelidir.
İsrail buradan sesimizi duyacak. Amerika der.
Değerli Müslümanlar, güçlü bir sesle tekbir! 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 Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail!
Urfa'nın neslimizi yükseltmemizin zamanı. Gazze'de çocuklar ölmesin, yeryüzünde zulüm kalmayana kadar Müslümanlar yürüyecek. Türkiye ayakta, Türkiye şehitler.
İntikam, intikam, dişe diş, kana kan. İntikam, intikam, dişe diş, kana kan. İntikam, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun, İsrail.
Biraz hızlı, biraz hızlı. Hemen, hemen, hemen. Biraz. Şanlıurfa'ya bir mübarek şehirdir ki Nemrutlara geçilmez.
Buradan sesleniyoruz. Durmak yok diyoruz ve buradan şimdi güçlü bir şekilde kahrolsun P K K, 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 kahrolsun. Türkiye müsaade etmeyecek. Bir yeni İsrail, bir yeni İsrail P K K devleti kurulmasına asla iznimiz yoktur. Buradan sesleniyor. Her türlü mide bulandırıcı hareketleri aşmış durumdalar. Yeryüzü böyle yürüyemez, yürümeyecek. Katiller için diyoruz yaşasın cehennem. Katiller için yaşasın cehennem.
Katiller için yaşasın cehennem.
Tekbir! Tekbir! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail!
Kahrolsun Amerika! Kahrolsun
Ya Rabbi, kendi düşmanlarını, devletimizin düşmanlarını, milletimizin düşmanlarını, Müslümanların düşmanlarını, Gazze'deki kardeşlerimizin düşmanlarını sen kendi katından Kahhar ismi şerifinle kahrü perişan eyle. Amin. Ya Rabbi.
اللهم إنا ضعاف فانصرنا، اللهم إنا أذلاء فقونا، اللهم إن اليهود وأعوانهم من الأمريكان والأوروبيين والإنجليز والفرنسيين وغيرهم تآمروا علينا.
Evet. Tekbir! Oturuyoruz. Tekbir! Oturuyoruz. Son kez daha güçlü bir sesle inşallah. Tekbir! Allah hepinizden razı olsun.